Merhabalar. Bugün LDR'li ve tristörlü bir kontrol devresi yapacağız. Devremize baktığımızda üst taraf artı 12 volt, alt tarafta şase eksi. Şimdi şu noktadan başlayalım. 1K'lık bir direncimiz, 1K'lık direncimiz şu şekilde kahverengi, siyah, kırmızı. 1K'lık direncimizi artıdan şu noktaya şu şekilde taktık. 1K'lık direncimizin bir ucu artıya bağlı, diğer ucu şu an boşta. Potansiyometremizin <clears throat> devremizde 100 kilo 100 kilo olabilir, 50 kilo veya 10 kilomluk bir potansiyometre yine işimizi görür. 50 kilomluk bir potansiyometre. Şimdi bakıyorum şemada bir kenar ucu az önce kullandığımız 1 kilomluk dirençle birleşecek. Orta ucuyla diğer kenar ucu birleşecek. Şöyle aynı hatta birleşmesi için şuradan milini dışarı doğru çıkarıyorum ki rahatlıkla ayar yapabilelim. Şu şekilde taktım. Şu an potansiyometremin bir ayağı 1 kilomluk direncimle birleşmiş durumda. Diğer iki ucu şöyle baktığımızda potansiyometrenin bir ayağı 1 kilomluk dirençle birleşti. Orta ucu ile diğer ayağı kısa devre olacak, birleşecek. Şöyle ince bir küçük bir jumperla, iletkenle o iki ucunu da kısa devre yapıyorum. Evet, şu şekilde bu bağlantıyı da tamamladık. Şema üzerinde de gösterelim. Bu birleşen nokta transistörümüzün BC237 NPN bir transistör. Transistörümüzün BC237 base ayağına birleşecekmiş. Base ayağıyla birleşecekmiş. Transistörlerimi daha önceden test ettim. Transistörümü sağlamlığını şu şekilde herhangi bir noktaya taktığımda, şimdi base ayağı ortadaki ayak, bununla potansiyometremin birleştiği noktayı birleştireceğim. Şöyle yapayım, biraz daha kısa bir iletkenle.
Şuraya taşımış olayım. Evet, base'e bağlantıyı da tamamlamış oldum. Şimdi base ile şemaya baktığımda eksi arasında LDR'miz olacak. LDR ışığa duyarlı bir direnç. Işığa duyarlı bir direnç. Bunu da base ile şase arasına bağlıyorum. Bir ucu base'de, bir ucu şasede olacak şekilde şöyle bağlantısını yaptım. Şimdi LDR'imin bağlantısı da tamamlandı. Şimdi transistörümün kolektörü artıya bağlanacakmış. Kolektör ayağı hangisi? Kolektör ayağı şu baştaki ilk ucu. Oradan artıya şu noktadan artıya şu şekilde bağlantıyı yapmış oldum. Kolektörden artıya bağlantıyı yapmış olduk. Tristörümüz tetikleme elemanı şu şekilde BT151, ayak dizilişi katot anot gate şeklinde. Bunu da şurada herhangi bir noktaya takayım. Şöyle bir yere takmış oldum. Şimdi şemaya baktığımızda emiterle, transistörün emiteri ile emiter şu uç, yani şu sondaki sağdaki uç, onunla gate arasında 330 ohmluk bir direnç varmış. Gate hangi ucu? Tristörümüzün gate ucu burası. O da sağdaki uç. 330 ohmluk bir direnç. Turuncu turuncu kahverengi. Şu nokta ile şu nokta arasına 330 ohmluk direncimizi bağladık. Transistörün emiterinden tristörün gate ucuna 330 ohmluk direnci bağladım. Emitere bağladım. Diğer ucunu da gate'e bağladım. Yine gate ile şase arasında 10 kilo ohmluk bir direncimiz var. 10 kilo ohmluk direnç kahverengi siyah turuncu. Gate ile şunu bir geri alayım ben. Şu ayağı da bir yukarı alayım. Gate ile şase arasında 10 kilo ohmluk bir direncimiz var. Onun bağlantısı için de şu şekilde 10 kilo ohmluk direncimizi büktüm.
Bir ucu gate'de, diğer ucu da şasede olacak şekilde şöyle board'a takmış oldum. 10 kilo ohmluk direncimi şu bağlantısını yaptım. Şu bağlantısını yaptım. Tristörümün katodu direkt eksiye bağlanacakmış. Katot ucu soldaki ucu. Onu direkt eksiye bağlayacağız. Şöyle yapayım. Şuradan eksiye, şuradan kahverengi kablomuzla o bağlantıyı da tamamladım. Katot ucunu da bağladık eksiye. Şimdi bakıyorum, anotla artı arasında bir lambamız var. 12 voltluk bir lamba. Şöyle lambamızı alıyoruz. 12 voltluk anotla artı arasında. Tristörümüzün anot ucu şu ortadaki uç. Onunla artı arasında lambamız olacak. Evet, şu şekilde lambamızın bağlantısını da tamamladık. Şimdi kapasitif durdurma devremizi kuracağız. Burada da 10 kilo ohmluk bir direncimiz yine. 10 kilo ohmluk direncimizle şunu biraz küçük bükelim. Kahverengi, siyah, turuncu. 10 kilo ohmluk direncimizin bir ucu artıda. Şöyle yapalım. Şu lambayı bağlantısını yapmıştık. Şunu da tamamlamış olalım. 10 kilo ohmluk direncimizin bir ucu artıda. Diğer ucu kondansatörümüze gelecek. Kondansatörümüz 1 mikrofarad olabilir, 10 mikrofarad olabilir. 10 mikrofaradlık kondansatörümüzün artısına gelecek. Artısı burası. Eksisi zaten çizgiyle gösterilmiş. Şurası eksi. Kondansatörümüzün eksisi de anota bağlı olacakmış. O zaman şu şekilde şu noktadan bağlantısını yapabiliriz. Evet, şu şekilde tamamlamış oldum. Kondansatörümüz dirençle bağlandı. Kondansatörümüzün eksisi de tristörümüzün anoduna bağlanmış oldu. Şimdi son butonumuz var. Buton iki ayaklı bir buton. Bir ucu kondansatörle direncin birleştiği noktada olacak. Şöyle yapayım.
Diğer ayağında buradan eksiye bağlayacağız. Şuradan eksiye bağlantısını da tamamlamış olduk. Şimdi devremize enerji vereceğiz. Tabi ışık miktarı biraz fazla gibi. 12 volt gerilim uygulayacağız. Güç kaynağımı daha önceden ayarlamıştım. Artımız, kaynağımızın eksisi. Şimdi tabi evet, şu an yandı. Sıfırlama yapmamız lazım. Yoğun olduğu için biraz ayarını da değiştirmemiz gerekiyor. Evet. Ayarını tekrar. Evet, devremizi bu şekilde tamamlamış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum.